Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün arkadaşımla birlikte video çekeceğiz. O zaman hadi başlayalım videomuza.
Ne yapıyoruz?
İlk başta benim üstümde formalar olacak. İlk başta Muslera'nın kurtarışını yapacağız. Yani Icardi çıktı. Icardi'nin golünü atacağız ve Icardi'nin hareketini yapacağız.
Şimdi Muslera.
Muslera'nın kurtarışlarını yapacağız. Emir, iyi atabilir misin? Yani şey yapma. Yani şey yapma. Ve Muslera'nın kurtarışı. Şimdi diğer formamıza geçelim. Ve bu da benim Kuzey vuruşumu yapacağım şimdi. Evet, sen şimdi kaleye geç.
Ha.
İlk formamızı şöyle atalım kenara. Tamam, şimdi bak vuruşumuz geliyor. Şimdi vurdum ve gol. İşte benim hareketim. Böyle aslında.
Evet, Ronaldo abi.
<laughs> Şimdi formamız En şeydeki bu sefer sonraki sezondaki Muslera.
Muslera.
Sonraki sezondaki. Ve işte Muslera gene aynı hareketim.
Hocam.
<laughs> Şimdi öbür
Icardi.
Formamız Icardi. Şimdi Icardi'nin muhteşem golünü atacağız. Tamam. Icardi şimdi penaltının başında. Siz de iyice görün. Ve geliyor. Şut, Mauro Icardi.
Hocam senin Oy kamerada.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Güle güle. Çok, çok komik bir videonun da sonuna geldik. Güle güle.